Bu şölen eğlenmeniz için düzenlendi. Çok güzel vakit geçireceğinizi umuyorum. Tadını çıkartın.
Bu hanedan tanrılarımıza ihanet ediyor. Amon tapınağının komutanını dövüyorlar ve ona işkence ediyorlar. Ben Züleyha'nın İbrani bir köleyle ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Ve bu kölenin çok ama çok yakışıklı olduğunu duydum.
Sen hala Potifar'a kin beslemeye devam ediyorsun. Kocam bir kez Potifar tarafından cezalandırıldı diye Züleyha'nın adını kötüye mi çıkarmak istiyorsun?
Güldüğünüze göre bana inanmıyorsunuz, öyle mi?
Aslına bakarsanız biz de bir şeyler duyduk ama inanmamız çok zor.
Pekala. Pekala. Öyleyse benimle gelin. Size bir soru sormak istiyorum eğer izin verirseniz.
Ah, Potifar ve tapınak arasındaki eski çekişmelerle ilgili değilse sorabilirsin. <laughs>
Değil. Sizin İbrani kölenizle ilgili.
O köle hakkında ne bilmek istiyorsun?
Hiçbir şey. Sadece nerede olduğunu soracaktım. Şimdi ne yapıyor? Ortalıkta pek görünmüyor da.
Sen buraya eğlenmeye mi yoksa casusluk yapmaya mı geldin? Sakın Ankmahu ya da Padiomon seni bilgi toplamak için göndermiş olmasın.
Niçin bozuluyorsun? Herkes ondan bahsediyor. Biz de onu görmek istiyoruz. Ne sakıncası var ki?
Ama ben Züleyha'nın yerinde olsaydım, aşıkane bakışlarından korumak için bu güzel yüzlü köleyi bin kapılı kapının ardında gizlerdim. Bundan eminim.
Sahi nerede o? Ona seslen de gelsin.
Ne demiştim? Gördünüz mü? Eğer aralarında bir şey olmasaydı bu kadar bozulmazdı.
İbrani bir köleyle ilişkisi mi var yani?
Bana bakın, sizde asaletin zerresi yok. Eski Mısır uygarlığının varislerinden çok Kenanlı ve Şamlı koyun çobanlarına benziyorsunuz.
Sizi arıyordum efendim. Niçin karanlıkta oturuyorsunuz?
Yalnız kalmak istiyorum.
Misafirleriniz ne olacak?
Tanrıların gazabına uğrasınlar. Hepsinin canı cehenneme.
Saraya dönmelisiniz. Arkanızdan neler konuştuklarını biliyor musunuz? Başkalarını da zehirliyorlar efendim.
Bütün bunlar Yuzarsif'in yüzünden. Ya onu bütün benliğimden söküp atmalıyım ya da ya da onun varlığını ortadan kaldırmalıyım.
Onu ortadan kaldırabileceğinizden emin misiniz efendim?
Onu öldüremem. Hayır. Bunu asla yapamam.
O halde onu sürgüne gönderin. Bunu da mı yapamazsınız?
Potifar varken bu mümkün değil. Munifer'den sonra Yuzarsif'i de kaybetmeye asla razı olamaz.
Bir seyahate ne dersiniz? Bir müddet, bir müddet uzak kalırsanız her şeyi unutursunuz efendim.
Memfis'e ve Nil Deltası'na seyahat için hazırlıklar başlatılsın. Madem ki buradan Yuzarsif'i kovamıyoruz, o zaman biz buradan uzaklaşacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.